Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Daha çok Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum ve videomuza geçelim. Hatırlarsınız geçen bölümde Egg Wars oynamıştık ve bu bölümde de Egg Wars oynayacağız. Şimdi geçen bölümde dört takımdı, yani bir takımda dört kişi vardı. Burada bir kişilik, iki kişilik ve dört kişilik takımlar var. Ben gene de gene dört kişilik takıma gireceğim. Çünkü en eğlencelisi o. Geçen bölümde arkadaşlar hatırlarsanız çok büyük bir zafer almıştık. Kazanmıştık yani. Bakalım böyleler olacak. Umarım takımımızdaki insanlar güzel oynuyordur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar map'te böyle bir map. Geçenki map'ten biraz farklı. Umarım güzel olur. Bunda da kazanırız. Direkt yenilmeyiz. Evet. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Ben ilk başta gidip biraz demir kasılacağım. Tabii ki de demir alacağım. Seviye bir demir makinesi. Ama sanırım evet çalışıyor. Gayet güzel olamaz. Abi ya hadi. Şu Ege önce bir etrafını kaplayıp koruma, koruma altına almamız lazım. Şöyle hızlıca gelişeceğim arkadaşlar. Şurada biraz demir kasılayım. Senden hemen birazcık şey alalım. Hop. Bir, bir ya da önce bloktan öte. Onlar yolu yapsınlar. Ben yol yapmayı fazla sevmem. otuz iki ayırmış ya. Sen alma, aldın mı onları? Almamış. Ne yapıyorsun burada? Hı. İyi. Hemen bir tane kılıç yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Kılıcımızı yaptık. Güzel. Şöyle arkadaşlar biraz pil zayıf. Neyse şuradan hop. Şunları da alalım. Ay bu adam burada ne yapıyor ya? Garip biri gerçekten. Şuradan hop. Güzel. Şuradan biraz et alacağım. Etlerimizi alalım. Bu da güzel oldu. Şu adam ne yapıyor ya? İlginç biri. Acaba demirlerimi sayıyor. Anlamadım ki. O otuz iki euro. Neyse şunu alalım şimdilik. Olamaz ya, blok almaya. Neyse biraz blok alalım. Zaten blok da işimize yarayacak. Evet şu an bayağı ekipmanlarımızı sağladık. Hazırız. Ben biraz keşfe çıkacağım. Şu taraftan bir tren arkadaşlar. Map tren rayı gibi. Şuradaki demirleri alalım. Evet bir tane ek kırıldı. Bayağı kötü. Yani oyunun başından direkt böyle bir şey. Yenilgi aldılar. Daha oyuna başladı iki dakika olmuş. Oo. Şurada başka bir yer var. Burada da orta. Oraya gitmek istiyorum ama yol yapmamış kimse. Ben gidip yol yapayım hemen.
Ama yol yapmayı da fazla beceremem arkadaşlar. Umarım birisi yapmadan ben yapmadan yapar. O şurada da çok güzel bir heykel var gördüğünüz gibi. Atın üzerinde durmuş biri var. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Hop. Oha, bu ne yapıyor abi? Adam şaka mı arkadaşlar? Abi Ege orada duruyor. Hiç kimse Ege bir şey yapmamış. O yapmışlar. Ama bu adam burada altınların üstüne çökmeye çalışıyor. Ama bu adam tam bir kazıkçı ya. Ne yapıyor burada? Abi adam bütün altınları almak istiyor. Neyse sen burada kal. Oo, evet onu da yükselttiler. Abi sen burada ne yapıyorsun? Arkadaşlar bunu sanırım buraya hapsetme zamanımız geldi. Şuna ulaşamayacağı bir yere hop. Nelerle uğraşıyoruz ya. Neyse şöyle yapalım. Çıkamasın arkadaşlar. Şöyle. Hop. Çıkamasın. Ya da orada dursa da böyle karanlık olsun. Şöyle yapacağım. Evet. Bu yer için bütün şeyimi harcadım. Arkadaşlar adamın tek amacı herhalde ee, altın kılıç yapmaktı. Ya da demir kılıç. Ve hala kimse yol yapmamış ortaya giden. Bayağı kötü bir takıma düştüm. Şu tarafa, evet. Kimse yol yapmamış. Ama birileri bizim için yol yapmış. Gördünüz arkadaşlar. Buraya geliyorlar. Hemen önlemimi almam lazım. Şöyle yukarı çıkacağım. Yoksa bitirecekler bizi. İşimizi bitirecekler. Biraz yemek yemem lazım. Olamaz ya. Abi oyun buga girdi. Yere düştüm. Bayağı kötü oldu. Olamaz. Geliyorlar. Bizi bitirmeye geliyorlar arkadaşlar. Abi geliyorlar. E bizimkiler hala orada abuk sabuk şeyler yapıyor. Oo arkadaşlar. Burada yol yapmışlar. Bayağı şey yapmışlar. Ama biz hala hiçbir şey yapmadık. Şu ortaya giden bir yol var burada. Ben burada duruyorum. Bizim takımda bayağı kişi öldü. Bakacağım arkadaşlar, bayağı güçlenmişler. Oraya gidersem beni öldürmeleri işten bile değil zaten. Şöyle şu yolu kıracağım. Bu yoldan atlayıp direkt bizim eve gidecekler. Bizimkiler nerede? Bizimkiler orada arkadaşlar, olamaz. Orada kendilerine ev yapıyorlar. Abi şaka gibi oynuyorlar ya. Evet buraya geliyorlar. Şöyle. Bir biri bizim o bir bunlar ne yapmış? Arkadaşlar bunlar benim teşkilat. Fark etmeseydim işimizi bitireceklerdi.
Şöyle şuraya da kıralım. Arkadaşlar bunlar alttan gelmeye başladılar şimdi de. Oradan bunları karşılayacağım. Ama bunların bu garip bir şekilde arkadaşlar şey, e, yolları farklı. Yani renkleri farklı. Çok garip gerçekten de. Bizimkiler hala abuk sabuk şeyler peşinde koşuyor. Ben kesinlikle karşıya gitmeye çalışmayacağım. Şuradan ortaya gitmemiz lazım. Ortadaki altınları almamız lazım ama oraya yapılmış bir yol yok. Artık oraya gidemeyiz. Çok geç. Evet. Şurada da başka bir base var. Ben karşıya geçmek istiyorum. Şöyle bakayım, evet kimse yok. Hemen onları kırmaya çalışacağım. Bir en azından şansımı deneyeceğim. Şöyle. Abi acaba kırmasa mıydım ya? Çok kolay bir şekilde karşıya geçebilirdim. Şimdi oyun bayağı kasıyor. Aa, evet. Şöyle yaklaştım. Evet, blok koyabiliyorum. Çok güzel. Oha. Az önce oyun bug'a girerek benim koyduğum şey onların rengine dönüştü. Çok garip. Neyse şöyle hop hop hop. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle karşıya geçelim. Çok güzel. Aşağı atlayacağım direkt. Koşarak base'lerine gideceğim. Onlar henüz orada değiller. Zaten benim için buraya merdiven koymuşlar. Lakin merdivenleri kullan... Evet, canım gitmedi, güzel. Şöyle koşarak gideceğim. Gizli gizli gitmem lazım ki oradalarsa direkt geri dönebileyim. Evet. Hop ufa oha. Arkadaşlar aşağısı baya şey, uf, çok kötü, canım gitti. Evet, fazla gitmemiş. Bizimkiler acaba ne yapıyor şu an? Neredeyse artık geldik. Buna geri dönüşümüz yok. Şöyle hala yavaş yavaş ilerleyeceğim. Neyse artık koşalım. Evet, koşar, koşuyoruz. Şu an şöyle onların egglerine gidip kırmaya çalışıyorum. Ve oha. Onların eggleri gitmiş zaten. Her neyse. Uf arkadaşlar elmas buldum bir sürü. Şunları alacağım. Ne oluyor ya? Hı. Bir an bir bug olup bir sürü elmasın geldiğini falan düşünmeye başlamıştım. Oh iyi. Bunları elemişiz en azından. Elenmişler. Ama her an bizim de eggimiz kırılabilir çünkü adamlarımız çok kötü oynuyor.
Ve burada kimse yok. Güzel. Şuradaki elmasları alalım, hemen gidelim buradan. Arkadaşlar burada ne olduysa bir sürü elmas falan yerde. Demirler falan yerde. Çok garip olaylar olmuş. Şuradaki altınları falan da alıp hemen kaçacağım buradan. Biri gelebilir. Beni görmesin. Olamaz. Evet, oraya bizim bir Egi kırmışlar mı yoksa? Ha, bu bizim adamlar arkadaşlar. Gelmenize gerek yok. Niye geliyorlar ki? Geri dön, geri dön hadi. Arkadaşlar az önce çok kötü bir suikast uğradım ve base'imize şu an bir saldırı var. Hemen o saldırıyı durdurmamız lazım. Ve adamı öldürmüşler. Beni az önce burada öldürdü. Yere düş- sırtımdan bıçakladı arkadaşlar. Şu an bizimkiler adamın peşinden geliyor. Ben de onların peşine takıldım. Evet, çok kötü bir şey oldu arkadaşlar ya. Tam base'imize dönerken orada videoyu durdurdum. Ama tam videoyu durdurduğum sırada bir olay oldu. Onu göremediniz ne yazık ki. Beni sırtımdan bıçakladılar. Şunları hemen giyeceğim. Şunu da giyelim. Şunu da aldık mı? Ama bunu giymişiz zaten. Neler eksik? Başlık eksik. Tamam, başlığımızı da giyelim. En azından bedava zırhımız oldu. Hemen tekrar kuşanacağım. Şöyle videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, olamaz. Bayağı kişi eğlendi şu an. Ve bizim egg ne durumda? Evet. Sanırım kazanacağız gibi duruyor ya. Gene üst üste bir zafer kazanmış olacağız. Şuradaki demirleri alayım. Neyse hemen kaçalım. Demirler gelmedi ama oyun bug'a girdi. Neyse. Şöyle koşarak devam edeceğim. Şöyle bizim adamlar nereye gitti şimdi? Burada tek ben varım gördüğünüz gibi. Evet, şunlar bu taraftan. Bir yol yapmışlar ama yol kırılmış. Birileri kırmış. Şu taraftan bir yol var. Oradan gitmemiz lazım. Oradan gidelim hemen. Arkadaşlar az önce çok kötü bir şey oldu. Bizim şeyi kırdılar. Şu an acayipçe kaçmam lazım. Aşağı düşersem oyun bitecek. Bizim şeyi kırdılar ya. Bizim base kırıldı. Biz bittik. Şu an benim peşimdeler büyük ihtimalle. Bizim takımdaki de herkes öldü. Tek ben varım. Ben de ölürsem yenileceğiz. Ölmemem lazım. O yüzden hemen şuradan arkadaşlar kendime blok yapıp uzaya çıkacağım. Siz de anlamışsınızdır ne yapmak istediğimi zaten. Hemen yukarı tırmanacağım. Blokları üst üste koya koya uzaya çıkacağım yani. Hemen şuradan arkadaşlar burada gelişelim. Burada zaten her şey yapılmış. Buranın egi de kırık zaten. Kimse yok yani. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan gelişelim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an garip bir olay oldu. Gökyüzünden altın yağıyor. Ve havuç yağıyor. Ve elmas yağıyor. Ha, bayağı garip ya. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor orada ya?
Arkadaşlar az önce çok enteresan bir olay oldu. Gördüğünüz gibi şöyle oha şeyler yağmaya başladı. Abi çok garip bir şey oldu ya. Olamaz, ne oluyor? Ne oluyor ya? Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok Minecraft videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum ve kendinize bakın, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.